Efendim yeni bir katreyle huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz programımıza. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Bugün cennet üzerine sohbet etmeyi sürdüreceğiz. Cennet gibi bir ders okuyoruz. Kur'an-ı Hakîm'in cennet hakkındaki beyanatı cennetten daha latif, daha şirin, daha güzel manaları ihtiva ediyor. O manaları bize Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel sözleri açıklıyor. Ve biz bu iki kutsi mehazın, kaynağın bize verdiği bilgileri Risale-i Nur'da Sözler kitabında 28. sözde bazı soruların cevapları şeklinde almaya çalışıyoruz. Onları öğrenmeye çalışıyoruz ve cenneti çok istediğimiz gibi cennet hakkında merak ettiğimiz soruların cevabını da bulmaya çalışıyoruz. Evet, insan cenneti çok ister ve cennet hakkında çok sorusu olur, çok istediği hakkında çok sorusu olur. İşte o soruların bir kısmının cevabı olarak yazılmış olan bir derstir. Bu Risale'nin başında müellif Üstad Bediüzzaman bir açıklamada bulunuyor. Genişçe bir cennet dersi yazmak istediğini, niyet ettiğini söylüyor ama bu ders bile tek başına okunduğu zaman umumen cennet hakkında ilk akla gelen soruların cevabı olduğu için bir mikyas olabilir, yani bir ölçü olabilir. Biz daha sonra karşılaşacağımız bir kısım meselelerde ya da aklımıza takılacak cennete dair bir kısım meselelerde, sorularda bu ölçüleri kullanarak cevap bulabiliriz. Hatta belki bunlardan yine cevaplar bulabiliriz. Dolayısıyla aslında bu okuduğumuz ders geniş, kapsamlı bir derstir. Mesela bugün yine okumayı sürdüreceğimiz soruyu mesela söyleyeyim sizlere. Göreceğiz ki hepimizin merak ettiği sorular. Bazı hadisi şeriflerde Peygamber Efendimiz cennetin bazı ehli cennete 500 senelik bir genişlikte verileceğini ve içinde yüz binler köşk, saray, kasır, yüz binlerce huri bulunacağını bildiriyor. Ve buradaki soruda şunu soruyor. Bir tek adama bu kadar şeylerin ne lüzumu var, ne ihtiyacı var, nasıl olabilir ve ne demektir? Cennet burada bu genişlikte ve içinde bu güzelliklerle vaat edilince bu sözde mesela, bu kutsi sözde, Peygamber Efendimizin mübarek sözünde insanın aklına bu geliyor demek ki. Bir tek adama bu kadar şeylerin ne lüzumu var? Yani bir köşk, bir saray yahut işte kendisi bana şu kadarı yeter diyeceği kadar bir alan ona verilse, bir mekan ona verilse bir bahçe şeklinde yetmez mi? Ne ihtiyacı var Nasıl olabilir ve ne demektir diye sorulabiliyor demek ki ve biz onun üzerine yazılmış cevabı okuyoruz. Bu soru üzerine yazılmış cevabı okuyoruz. Burada ben kısaca özetleyip kaldığım yerden itibaren daha dikkatli ve yavaş bir mütalada bulunacağım. İnsan eğer sadece cansız bir vücuda sahip olsaydı, yani varlık itibariyle cansız olsaydı mesela, ruhsuz olsaydı, maddeden ibaret olsaydı veya biraz daha gelişmiş bir vücut mertebesi olan mesela nebati hayat mertebesinde yaratılsaydı, ki mideden ibaret nebati bir mahlukiyet tarafımız var. Yani bitkisel hayat mertebesi var bizde. Veya yalnız mukayyet, ağır, muvakkat, basit bir cismani vücudumuz ve hayvani bir vücudumuz olsaydı, o zaman gerçekten bu kadar çok saraya, bu kadar çok huriye gerek kalmayabilirdi. Fazlalık olarak görülebilirdi. Halbuki insanda bir de insaniyet var. Evet. Camit, nebat, hayvan mertebeleri olduğu gibi insan vücudunda bir de insaniyet mertebesi var ve insaniyete takılan pek çok letaif ve cihazat var. İnsan o kadar geniş ve kapsamlı bir kudret mucizesi ki onun vücudunda derc edilen latifeler bütün kainatı yutsa yine tok olmaz. O derece geniş ve tekrar söyleyeyim ihatalı, kapsamlı bir mahiyette yaratılmış ve cihazları da o genişlikte verilmiş. Bütün dünyanın saltanatı, serveti, lezzetleri insana verilse belki de tok olmayacak. Daha yok mu diyecek. Evet, halbuki ebedi dar saadette nihayetsiz istidatlara malik, nihayetsiz ihtiyaçlar diliyle, nihayetsiz arzular eliyle, nihayetsiz bir rahmetin kapısını çalıyor bu insan. Elbette bu ihsanları hadis-i şeriflerde beyan edilen zenginlikte, genişlikte, çoklukta ister ve ona vaat edilir ve o onlara sahip olabilir. Bu makuldür. İnsanın genişliğiyle kendisine verilen arasında münasebet var. Tam bir uygunluk ve uyum var. Dolayısıyla fazlalık yok. İnsan demek ki o camiyette yaratılmış. Ve subhanallah. İnsandaki genişliği bir de cennette ona vaat edilenler üzerinden bakalım. Bu kadar çok şey vaat ediliyorsa insanda bütün onlara ihtiyaç gösteren demek ki letaif var. Yüz binlerce saray, yüz binlerce zenginlik, güzellik. Evet, işte bütün bunları insanın mahiyetinde isteyen latifeleri, duyguları, cihazları var demek ki. Fesubhanallah. Cami bir kudret mucizesidir insan. Kapsamlı ve bütün kainat onun olsa gene tok olmayacak duyguları, cihazları, latifeleri olan bir kudret mucizesi. Evet, bunu belki bir temsille daha iyi anlayabiliriz diyerek bir temsil burada yazılmış. Biz o temsili de okuduk. Mesela Barla'da bulunduğu sıralarda bu ders Barla'da bir bahçede yazıldığı için Üstad Bediüzzaman diyor ki bu dere bahçesi gibi diyerek benzetme yapıyor. O bahçeden tutup sonra bütün Barla bağ ve bahçelerine nazarını genişletiyor. Bu dersin yazıldığı cennet bahçesinde mesela bulunan bir kuş, bir serçe, bir arı, Barla'nın bağ ve bahçelerinin tamamının maliki gibi bir vaziyet gösterebilir. Aslında peki nasıl? Barla'nın bütün bağ ve bahçelerinin ayrı ayrı sahipleri, malikleri var. Her biri birisinin üzerinde. Fakat bütün bunlara birden bir serçe, bir avuç yem alacağı halde tamamından hepsi benimdir diyebilir mi? Diyebilir. Her bir arı, bütün Barla'nın bağ ve bahçeleri benimdir, benim seyrangahım ve nüshetgahımdır. Hem işimi yapıyorum, hem geziyorum, hem keyif ediyorum diyebilir mi? Diyebilirler. Her bir serçe, her bir arı bunu diyebilir. Serçe ağaçlar üzerinde, arılar çiçekler üzerinde, yani ağacıyla çiçeğiyle bütün o bağ ve bahçelerin maliki olarak kendilerini görebilirler. Engel var mı? Hayır, yok. Başka kuşların ve arıların onlara iştiraki, onların o mülkiyet hissine zarar verir mi? Vermez. Hükmünü bozmaz. İşte insan olan bir insan da diyebilir ki, hakiki insaniyet mertebesine yükselen insan bunu diyebilir. Bakınız. Camit, nebat ve hayvan, yani cansız, bitki ve hayvan derecelerinde olanlar değil. Gerçek insanlık mertebesine yükselmiş olan bir insan diyebilir ki benim yaratıcım bu dünyayı bana hane yapmış. Güneş benim bir lambamdır. Yıldızlar benim elektriklerimdir. Yeryüzü çiçekli miçekli halılarla serilmiş benim bir beşiğimdir der. Allah'a şükreder. Sair mahlukatın iştiraki onun bu hükmünü naksetmez. Bilakis mahlukat onun hanesini tezyin eder. Hanenin müzeyyenatı hükmünde kalırlar.
Şimdi insan göklerin ve yerin sahibiymiş gibi, yani ona musahhar edildiği için, ona emanet olarak verildiği için, ona hizmet ettirildiği için benimdir diyebilir mi? Buradaki mülkiyet mecazi anlamda diyoruz. Benim yaratıcım bütün dünyayı ve onun üzerindeki bütün yıldızları benim demek ki hizmetime vermiş. Güneş benim bir lambam, yıldızlar benim elektriklerim. Tekrar ediyorum yani buradaki ifadeleri vurgulamak için. Çiçekli miçekli yeryüzü benim bir beşiğimdir, benim bir seyrangahımdır diyebilir mi? Diyebilir. Hiçbir engel yok. Evet. İşte bu daracık dünyada insan insaniyet itibariyle hatta bir kuş dahi böyle bir daireye azimede bir nevi tasarruf dava etse, cesim bir nimete mazhar olsa, geniş ve ebedi bir dar-ı saadette ona 500 senelik bir mesafede bir mülk ihsan etmek nasıl istibad edilebilir? Hadis-i şerifte çünkü bazı ehli cennete 500 senelik mesafede bir cennet verileceği müjdeleniyor. Onun için burada 500 senelik bir cennetten bahsediliyor. İnsanın yalnız buradaki bu 500 sene ibaresini nasıl anlayacağı konusu da akla gelebilir. Bu 500 sene neyin nesidir? 500 sene mesafe ne demek yani? Bu sene bir mesafe ölçüsü olarak kullanmıyoruz ama kullanılıyor aslında. Mesela bir günde giderim ben oraya diyoruz mesela. Diyor muyuz? Evet. Bir saatte giderim diyoruz. İlla kilometreyle ölçmüyoruz. Zaman birimleriyle de ölçüyoruz. Metreyle, kilometreyle değil. Evet, burada insanın belki idrakine daha yakın olan süre kullanılıyor bakınız. Şu kadar sürede. Peki bu birimler neye göre kullanılıyor dersek merak edenler için bir ipucu olsun. Mesela 24.000 senelik mesafede bir mesafeyi kat eden diyor. Küre-i arzın hızını bildirirken. Küre-i arzın yani yer kürenin güneşin etrafındaki yörüngesini bildirirken mesela ölçü birimi olarak gene zamanı kullanıyor. 24.000 sene bu neyin nesidir dersek mesela bir insanın bir saatte ortalama 5 kilometre yahut 4 kilometre, 4 ila 5 kilometre bir mesafeyi yürüyebileceği hesaplanıyor, varsayılıyor. O 4-5 kilometre bir saatte kat edilirse ona göre işte 24.000 sene de yürüyerek ancak tamamlayabilir deniliyor. Yer küresinin güneşin etrafındaki çizdiği daireyi O yörüngeyi bir insan küre-i arzla beraber yürümeye başlasa, yani onu 24 bin senede ancak kat edebilir. Yani yer küresi ona bir senede kat ettiği için 24 bin tur bindirir yani. 24 bin kere orayı dönmüş olur zaten. 24 bin sene diyoruz çünkü bakın 24 bin sene, dikkat edelim. O bir senede kat ediyor. Demek ki küre-i arzın o kadar geniş bir daireyi çizdiğini bize göstermek için bizim kendi birimlerimizle ölçerek bize söylüyor. Burada da 500 sene mesafe tabiri hadis-i şerifte acaba hani 500 sene bildiğimiz anlamda dünya mesafesi midir, dünya birimi midir, yoksa cennet birimi midir? Ben ona dair bir bilgiye sahip değilim. 500 sene hani bu dünyadaki ölçüyle kullanılmış olabilir. O zaman bize daha ölçülebilir gelir. Yani mesela 500 sene de biz ne kadar mesafe kat edebiliriz ona bakalım. Kaç kilometrelik bir cennetin bize verileceğini, yani daire olarak o çapta bir cennetin bize verileceğini böylece anlamış oluruz. 500 sene. Yani bir insan bir saatte 5 kilometre gidiyor. 500 senede kaç saat varsa onunla bu hesap yapılabilir. Ben sizin zihninizi böyle matematik hesaplarıyla yormayayım diye söylüyorum. Genişliğini zaten az çok buradan ölçebiliyoruz. Yani bir insan mesela 10 saatte 50 kilometre gider. 10 saatte 50 kilometre. 24 saatte yürüyemeyeceğine göre o bir günde demek ki 50 kilometre yol yürüyebilir. Geri kalan zamanda dinlenmek zorunda çünkü diyelim. Bir günde 50 kilometre gidebilirse işte bir senede kaç kilometre gidebilir diye mesela bir ölçü bulabiliriz. 50 çarpı 360 olsun. 360 birimini esas alarak yapsak 365'te de yapabilirsiniz. Yani önemli değil. Peki bunu yaptık. Ondan sonra da bunu 500'de. 500 sene diyor çünkü. Onunla çarpmamız lazım. Ya o zaman buluruz işte. O kadar kilometre. Yani ne kadar büyük bir cennetin çap olarak ne kadar büyük geniş bir dairenin cennet olarak o insana verileceği buradan bildirilmiş oluyor. Bununla ilgili elbette başka rivayetler vardır. Ben bugünlük bu sohbetimizin sınırları içerisinde böyle bir mikyas, böyle bir ölçü size nakletmiş olayım efendim. Peki bu kadar geniş bir cennet.
Bu akıldan uzak değil. Dediğimiz gibi bir kuş bile bütün yaşadığı beldedeki bütün bağ ve bahçelerin sahibi gibi olabilirse ve ondan hiç de mesela çekilmezse, kendini bir yere sığdıramıyorsa, insan kuş değil, insan arı da değil. Onlardan kat kat üstün bir mertebede ve cennette daha da yükselmiş bir hayat mertebesinde. Nasıl ki şu kesafetli, karanlıklı, dar dünyada güneşin pek çok aynelerde bir anda aynen bulunması gibi aynen bulunabiliyor mu? Aynen, evet. Güneş bu kesif ve karanlık dünyada, dar dünyada pek çok aynalarda bir anda aynen bulunabiliyor, yani yansımasıyla ve bu güneştir dedirtecek bütün özelliklerini göstererek bulunabiliyor. Isısıyla, ışığıyla, renkleriyle vesaire tecelliyatıyla Cenab-ı Hakk'ın izniyle orada görünebiliyor, tezahür edebiliyor. Öyle de nurani bir zat ki güneş yarı nurani, nim şeffaf, yarı nurani. Böyle olursa nurani bir zat, tamamen nurlaşmış bir zat bir anda çok yerlerde aynen bulunması kabildir. Yani yarı şeffaf olan güneş sayısız aynalarda bir anda bulunabiliyorsa, nuranileşmiş bir zat da bir anda çok yerlerde aynen bulunabiliyor. Onu oradan zaten şimdi mertebe mertebe gidiyoruz. Bu nasıl olabiliyor diye merak edenler için 16. sözü tavsiye ederiz. Orada ispat edilmiş bu mesele. Mesela örneği nedir peki, hatırlayalım. Hazreti Cebrail aleyhisselam 1000 yıldızda bir anda, 1000 yıldızda bir anda hem arşta hem huzur-u nebevide hem huzur-u ilahide bir vakitte bulunması. Evet, Cebrail aleyhisselam nurani bir zat olduğu için, nurdan yaratıldığı için 1000 yıldızda bulunuyor aynı anda, aynı anda arşta, aynı anda huzur-u nebevide, aynı anda huzur-u ilahide bir vakitte bulunuyor aynı anda. Hem Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın haşirde bir anda ekser etkıyâ-i ümmetiyle görüşmesi. İşte bu Cebrail aleyhisselamın o nuraniyetiyle bu alemde bu şekilde göründüğü gibi 1000 yıldızda görünmesi ve onun üzerinde arşta ve huzur ilahide görünmesi. Huzur-u nebevi ve huzur-u ilahi bunun adeta iki ucu gibi. Buralarda bulunabiliyor, aralarda da bulunabiliyor. Evet. Haşirde Peygamber aleyhissalatü vesselam Bir anda ümmetinin ekser seçkin tabakalarıyla ve fertleriyle bir anda görüşebilecek. Ve dünyada hadsiz makamlarda bir anda tezahür edebiliyor ve evliyanın bir nevi garibi olan ebdalların bir vakitte çok yerlerde görünmesi ve avamın rüyada bazen bir dakikada bir sene kadar işler görmesi ve müşahede etmesi ve herkesin kalp, ruh, hayal cihetiyle bir anda pek çok yerlere temas edip alakadarane bulunması. Bunlar örnekler. Malum ve meşhut. Bunlar hem biliniyor, bazısı da meşhuttur, yani aynel yakin olduğu gibi hakkal yakin de görülüyor. Yani bakınız, malum ilmel yakin, meşhut aynel yakin ya da belki hakkal yakin. Şahit olunan, yaşanan demek. İki türlü de bilebiliyoruz. Şurada söylenenleri mesela biz şimdi sırasıyla tekrar sayalım mı isterseniz? Mesela Cebrail Aleyhisselam'ın bir anda 1000 yıldızda, arşta, huzur-u nebevide ve huzur-u ilahide bir anda bulunabilmesi bir vakitte mümkün ve vakidir. Bulunabilmiştir. Bunun alemi insaniyette misali nedir? Tamam, şunu diyebilir bazıları. Tamam ama o melek. Melekler nurdan yaratılmış. Bu olabilir diyebilirler ama bu insan nev'inde var mıdır diye sorulsa, evet. Kainatın en seçkin mahluku zihayattır. Zihayatın en seçkini zişuurdur. Zişuurun en seçkini insandır. İnsanın en seçkin ferdi, en seçilmiş olan ferdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Artık nuraniyet onda meleklerin de üstünde tecelli etmiş ki mahşerde ümmetinin pek çok tabakasıyla, etkiyâ-i ümmetiyle, ümmetinin takva sahipleriyle aynı anda görüşecek. Ve dünyada hadsiz makamlarda bir anda tezahür edebiliyor. Hadsiz makamlarda bir anda tezahür edebiliyor ve onun altında onun nurundan gelen bir adeta gölgesi gibi evliyanın bir nevi garibi olan ebdallar bir vakitte çok yerlerde görünebiliyorlar. Ki bununla ilgili mesela evliyanın da üstünde Hızır Aleyhisselam'ın bir anda birden çok yerde, yani pek çok yerde bulunabilmesi, hazır olabilmesi misalleri de var. Araya biz onda bir parantez açıp söyleyelim. Demek evliyada bu var. Peki Avam da yok mu peki yani? Avam bunu sadece böyle ilmen mi bilir? Sıradan insanlarda yok mu? Var. Rüyada bazen bir dakikada bir sene kadar işler görebiliyoruz. Değil mi? Zaten ölçülmüş olan rüyalar en uzunu birkaç dakikaymış. Sıradan insanlar rüyada bazen bir dakikada bir sene kadar işler görüyor ve müşahede ediyor. Evet, bu da bütün herkes için geçerli olan örneğidir. Umumidir. Bu meşhuttur. Herkes görüyor bunu. Bunu görmesi ve müşahede etmesi ve herkesin kalp, ruh, hayal cihetiyle bir anda pek çok yerlere temas edip alakadarane bulunması. Dahası var. Peki şehadet aleminde bu mümkün mü? Mümkün. Rüyada değil, ben bunu şu an görebildiğim, hissedebildiğim alemde istiyorum denilirse, kalp, ruh, hayal yönüyle insan bir anda pek çok yerlere temas edip onlarla ilişki kurabiliyor. Doğru mu? Mesela birisiyle konuşurken zihniniz, hayaliniz, kalbiniz öyle çok yerlere gidip geliyor ki adeta böyle bir gidiş geliş var hızlıca. Konuşmamız sırasındaki hissiyatımızın, duygusal durumlarımızın değişmesi bundan değil midir? O anda kalbimiz başka alemlerle irtibatlı, oradan geliyor, oraya gidiyor. Alaka. Hayalimiz keza öyle. Mesela konuşurken konuşurken bir ara geliyor ki insanın böyle akıp giderken konuşması duraklayıp ha bak şimdi aklıma geldi diyor mesela. Hayalinden geçirdiği bir suret o anda dile geliyor. İnsanın ruhu, hayali sınırsız aslında. Yani akıcılıkta onlara yetişmek mümkün değil. Ruh süratinde, hayal süratinde diyoruz mesela. Hayal bir anda 50 bin senelik bir mesafeyi kat edebilir. Yani bir saatte belki bütün kainatı dolaşabilir. Ruh keza öyle, kalp de öyle. Kalp birkaç sene öncesine, birkaç sene sonrasına gidebilir. Ruh pek çok seneler öncesine, pek çok seneler sonrasına gider gelir, oralarla irtibatlıdır. Hayal ise hayal için hiçbir zaman sınırı bile yok. Evet, bir anda pek çok yerlere temas edip insan oralarla alaka kurabiliyor. Bu nedir? Bu bilgiler nedir? İspat için özel delil gerekir mi? Bunlar malum ve meşhuttur zaten. Şu söylenenler biliniyor ve yaşanıyor ve görülüyor. Meşhut, şahit olunmuş yani bazı hissi durumlar olarak insanlarda yaşanıyor zaten. Görerek, işiterek, hayalinden geçirerek, kalbiyle, aklıyla. Evet, demek ki bunlar meşhuttur. Elbette nurani, kayıtsız, geniş ve ebedi olan cennette cisimleri ruh kuvvetinde. Cennette şimdi nasıl olacağımızı söylüyor, dikkat edelim.
Cennet nurani ve kayıtsız bir yerdir. Bu alem kayıtlıdır. Bu kayıtlı alemde böyleyse, dar alemde böyleyse, karanlık alemde böyleyse, nurani, kayıtsız, geniş alemde nasıldır? Zıtları da kullandık. Dünyayı tarif ederken karanlık, kayıtlı, dar demiştik. Tersini alalım. Cennet ise nurani, kayıtsız, geniş. Ve bir de dünyaya fani diyelim. Buna da ebedi diyelim. Oldu dört. Dört özelliğiyle karşılaştırıyoruz. Cennet burayla karşılaştırılmaz bile. İşte o cennette cisimleri ruh kuvvetinde, dikkat edelim. Cisimleri ruh kuvvetinde ve hıffetinde, hafifliğinde ve hayal süratinde olan ehli cennet. Kazanacağımız mahiyeti, cennette kazanacağımız mahiyeti, cismende mahiyeti ve o cismin süratini buradan öğrenmiş olduk. Bir defa cismimiz de derece kat edecek, yükselecek. Hani demiştik ya, mesela taşları bile canlı ağaçları mesela orada hayvan gibi veya belki bazı insan, hayvanlar ise zişur olarak orada hizmet edecekler, ettirilecek ve insan da derecesi yükselecekti. İnsanın kendi letaifi de mahiyetçe yükselecek. Mesela cismimiz burada kayıtlı. Fakat orada cennet cismi ruh kuvvetindedir. Ruh kadar kuvvetli ve hafiftir. Ve sürati bir yerden bir yere intikali zaman olarak hayal süratinde gerçekleşiyor. İşte ehli cennet öyle olacak. Hayal bir anda 50 bin senelik bir mesafeye gidebilir. Hiçbir engel yok. Cennette hayal ettiğiniz yerdesiniz yani. Nereye hayal ediyorsunuz? Kainatın en uzak köşelerine gider gelebilirsiniz yani. Hayal süratinde. Ruhen ve cismen. Çünkü cisminiz ruh kuvvetinde ve hiffetinde. Şimdi hayalen gittiğiniz yere mesela cennette demek ki cismen de gidebileceksiniz demektir. Bir vakitte 100.000 yerlerde bulunup 100.000 hurilerle sohbet ederek 100.000 tarzda zevk almak o ebedi cennete, o nihayetsiz rahmete layıktır ve Muhbir-i Sadık'ın aleyhissalatu vesselam verdiği haberler tamamen doğru olan, doğru habercinin, Efendimizin bir sıfatıdır, ünvanıdır. Onun haber verdiği gibi hak ve hakikattir. Bununla beraber bu küçücük aklımızın terazisiyle o muazzam hakikatler tartılmaz diyoruz. Bakınız, o muazzam hakikatler bu küçücük Akıl terazisiyle tartılmaz. Ne demişti Ziya Paşa? Üstad Bediüzzaman onu zikrediyor. İdrak-ı maali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez. Yani bu yüksek manaları anlamak bu aklın kârı değildir. Zira akıl terazisi o kadar ağırlığı çekmez. Bu kadar. Alabildiğimiz kadar alacağız. Güzel bir dersin biz böylece sonlarına gelmiş olduk. Cehennem hakkında küçük bir zeyil var bu dersin sonunda. Küçük, cennet bahsi kadar genişçe değil. O zeyli okuyacağım inşallah ama önümüzdeki katrede bugün burada sözlerimizin sonuna gelmiş olduk süremizle birlikte. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana diyerek ve sonunda bir salavat-ı şerif var. Uzunca bir salavat kitaptan sizlerin okumanızı istirham ederiz bugünlük. Çünkü süremizi çok zorladık. Efendimiz'e elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah diyerek biz kısa salavatla bitirelim. Böylece inşallah cennet dersinden alabildiklerimizle, aldığımız feyizle Rabbimizden cenneti, Firdevs cenneti olarak bize vermesini dileyelim, niyaz edelim. Buluşmak üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine, rahmetine ve muhabbetine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.